Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlerle beraber dağdan doğal arı balı çıkartacağız. Arı balının ilk nasıl çıkartıldığını, nasıl tespit edildiğinden bahsedeceğim. Çok meşakkatli bir iş. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle arının yeri nasıl tespit ediliyor ondan kısaca bahsedeyim. Onu size e, gösteremedim ama nasip olmadı. Çünkü daha önceden yeri tespit etmişler arkadaşlar. Şimdi bulunduğunuz bölgede bir yerde eğer bir pınar varsa, su varsa oraya arılar su içmeye geliyor. Su içmeye geldiğinde oraya şerbet veriyorlar arkadaşlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz pınar. Şu şekilde göstereyim. Bu pınarda arılar su içmeye geliyor. Bakın şu anda eşek arıları var. Mesela bal arısı pek şu an yok. Şu an burada şerbet de yok, onu da söyleyeyim. Ve buraya gelmesi neticesinde şerbet veriliyor. Diğer arıları çağırıyor buradan. Onun güzergahı izleniyor. Atıyorum bu tarafa mı gidiyor, bu tarafa mı gidiyor, ne tarafa gidiyorsa arının güzergahı izleniyor. Bu şekilde arının e, yuvası belirleniyor. Yani rastgele gezerek olan bir şey değil. Biz yerimizi tespit ettik. Şu buradan kalkan arılar, e, şerbetini, suyunu içen arılar bu pınardan kalkışını gerçekleştirdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, gösterebilirsem. Şu görmüş olduğunuz karşı yukarıda tepe var ya, oraya gitti, tespit edilmiş. Şimdi biz de oraya doğru gideceğiz. Yakın yani mesafe. Bu en kolaylardan bir tanesi. Yani normalde daha zor. Yani başka yere de gidebilirdi. Bu dağın arkasına da gidebilirdi. Ama burada bir yuva yapmışlar. Şimdi biz yukarı çıkalım. Orada videomuza devam edelim.
Arkadaşlar şu an mola verdim. Yani zor çıkması hakikaten. Buradan bakınca çok <laughs> fazla gelmemiş gibi gözüküyorum ama normalde bayağı bir geldik aslında. Yani şu görmüş olduğunuz dutların oradan geldik buraya. Şu an yoruldum, daha yolu yarıladık.
Şu taraftan mı girelim, şuradan mı?
Ha, şu aradan yukarı ya. Sen ne şey yapıyorsun ya?
Ya şunu al bari ya.
Ver. Daha gelemedik, çıkamadık. Yani terinden anlaşılıyordur. Az kaldı. Zor. Biraz az kaldı ama yorucu. Baksana iki dakikada bir dinleniyorlar. Jeneratör ekibi dinlenmede şu anda. Konuşacak şeyim kalmadı ya, dermanım kalmadı ya. Yani antrenmanlanmak lazım sürekli. Doğa keşfi ve arı keşfi. Ben antrenmanda değilim. Zaten ağır tonaj da var. Hali hazırda gördüğünüz üzere. Neyse. Yol bitmeyecek, biz devam edelim. Arkadaşlar zor da olsa geldik. Şu anda hazırlıklarımız devam ediyor. Arının bulunduğu yeri göstereyim size. Arımız şu yukarıda. Çok zor olmasa yaklaşık iki buçuk üç metre yükseklikte. Sayın İsmail Ustam tüm hazırlıklarını yapıyor. Hilt olmazsa olmaz bu işte. Basamak yapacaksın İsmail abi kendine.
Demir çakacağım şuraya.
Demir çakaraktan gideceksin çünkü orada çalışması lazım. Arkadaşlar çalışma alanımız burası. Yani saat şu anda dokuz buçuk falan. Ee, sabah biraz geç kaldık aslında. Kahvaltı falan yaptık aşağıda. Şimdi işte çıkmak için yer yapılacak. Basamaklar. Sonrasında ise bakalım nasibimizde kaç kilo çıkar ne çıkar bilmiyorum. Buranın manzarası güzel bu arada. Sizlerle paylaşayım şöyle.
Ha bu arada e, bulunduğumuz yer neresi derseniz, bulunduğumuz yer Nurdağ, Gaziantep'in Nurdağ ilçesindeyiz. Evet, şu an hiltiyle deldiğimiz yerlere basamak. Abi bunun üstüne bir şey koymaya gerek yok diyor yani.
Yok gerek yok.
Demiri ben veririm. Sen demiri bırak ya.
Demiri şey yap. Ee, al ver. İpi de getir bana. Şuraya ipi de verin bana. Bir dakika.
At abi ipi.
Çalıştır jeneratörü.
Hadi.
Şeye de biraz ver gelsin.
Tekrardan bir jeneratör operasyonu.
Diyorum ki bak şurası delik ya zaten.
He.
Oraya bir ağaç sak saplayak.
Jeneratör uzmanı Bilal Usta.
Gerek yok. Şu şeyler iki ağaç ipine bağladık. Bu kadar.
Ha gayret, bismillah.
Lan orada sen ne işin olur Tosun? Yeter boşlar şimdi o.
Boşlamaz.
Bunu koydum ötenden çıkarın şimdi.
Tamam, şimdi sağlam oldu. Yani sen orada şunu üçgen, Bermuda şeytan üçgeni yaptın. Dördüncüyü yukarı çıkacağım diyor. İsmail abi emniyet kemeri mi yapıyorsun kendine?
Ya bunu tedbir olsun diye emniyet kemeri var da onu kullanmayacağım.
Tamam.
Şimdi dolaşık oluyor.
Ha, büyük, büyük normalde var değil mi emniyet kemerin?
Emniyet kemeri var da ya.
Ama yukarıdan sarkıtsak mesela orada mecbur onu kullanacak.
Onun için emniyet sıkmaması lazım. İyi bağlayacağım. Kayıp.
He, seni sıkmayacak. Oraya da çıkamak şimdi biz ha Mustafa abi. Kurtarak diye.
Lan çok çok ama çıkıp da şöyle bıçakla vurduk mu düşer aşağıya zaten.
Bak ne ettiniz?
Körü de yakın.
Hemen abi o benim işim.
Evet, bu kül niye yakılıyor şimdi?
Kim?
Kör, körük körük.
Körük. Kül değil.
Körük niye yakılıyor körük?
Körük.
Körü ne yaptın?
Yani burada arının kafasını güzel mi ediyor bu yani?
Hayır abi. E, arı sadece dumanı görünce tırsıyor.
İçeriye saklanıyor.
Nasıl tırsıyor abi?
E, hayır hayır saklanmıyor, dışarı çıkar. Artı arı kovanı koruma işinden vazgeçiyor. Yangın var. Kendini kurtarma derdine düşüyor. Yangın var zannediyor.
Şimdi bak iki tane soru oldu. Arı sakinleşiyor mu?
Arının sakinleşmesinin sebebi sokmaktan vazgeçiyor.
Kendi derdine düşüyor.
Bak hele şey verin hele.
Ha, tamam.
Aynen yangın var diyor yani.
Jeneratör çalıştırın hele.
Canını kurtarmanın derdine düşüyor.
Jeneratörü çalıştı diyor Bilal abi.
Yangın var sanıyor hayvan.
Ya ne yapıyorsun?
Bilal emmi.
Buyur canım.
Jeneratörü çalıştırabilir miyim?
Doldurdum ya.
Şu an kömür koymuyoruz abi.
He?
Sadece tezek koyacağım içine.
Doldurdum doldurdum diyorum.
Tezek koymayacağız abi.
Ya.
Kamalak çürüğü koyacağız. Tezek koku yapar.
Ah bir dakika.
Balımızı kokutur.
Senin yapmak ne
Balımızı kokudur değil mi?
Evet tabii.
Merdiven mi yapıyorsun
Tezek balı kokudur. Ama
Yok ya şurada delik var ya.
Ama o sedir, sedir ağacının
He.
Abi şu baltayla
çürüğü koku yapmaz.
Olmaz. Arada boşluk olmasın abi.
ha buradan alttan hava veriyor değil mi sen bastıkça?
Hı, aynen.
Bence oldu. Ha?
Kapat, kapat, kapat.
Olmadı mı? Teknik bir arıza var şu anda. Hiltimizin şase yaptı. Abi sen şey dumanı hazırladın da.
Evet.
Ver bakayım şöyle bir dumanı. Ver bakayım.
Patladı ya. Bunu yarın sökecek bize bir.
Abi sen de bizi tütsüye boğdun Bilal abi ya. Ne olmuş abi buna?
Çana sökebilir miyim? Şuraya bakacağım da.
Orada bir şey yok orada. Sen altı söktün mü tamam.
Abi oraya sökemem. Yani sen anladım ben. Şunu komple bozmadan çıkartmak istiyorsun ama.
Ona gerek yok.
Dur dur.
E,
Dur dur hiç uğraşma da.
Anahtar takım var mı?
teknik arızamız yapıldı. Yani kaç saat harcadık bunu? Bir saat, yarım saatimiz gitti herhalde yani.
Efendim? Lan kolumu incir yaktı ya.
Şu anda bizi ne bekliyor bilmiyoruz. Mağara mı var abi sence? Ne var orada?
Yok ya, mağara yok ya.
Mağara yok mu?
Deli.
Arkadaşlar teknoloji nimetlerinden faydalanıyoruz.
İsmail o muma göre bu arada mükemmel bal var. Kapkara mum.
Şu anda canlı olarak bakıyoruz oradaki şeye.
Yıllanmış ya, şuna bak ya. Taşa benzemiş. Şu gördüğün mum.
Ona göre projelendiriyoruz.
Hüseyin bunu...
Ben yiyeyim abi onu. Ben bir yiyeyim. Ben, ben de zarar görmek istemiyorum. Arkadaşlar şu an ortalık kızıştı. Yani bayağı bir arı çıkmaya başladı yukarıda.
Boş. Hep boş bu. Yok boş çıkar ya.
İlk çıkanlar boş mu İsmail abi? Şu anda çıkım başladı.
Ama iyi petek olmuş. Orada geliyormuş bak.
Oo, arı geldi abi. Geldi, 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 geldi. Elimi sokacak.
Yok abi sertmemiş hiç ya.
Arkadaşlar ilk çıkanlar bunlar boş. Yani ön yüzde değil mi? En, en son sıradakiler. Şu şekilde asmış yani.
Şuna bak.
Şöyle şöyle asmış. Bunu da asmış. Şimdi bunun siyah olmasının sebebi ne Bilal abi? Uçları siyah ya.
Gel abi.
Ya.
Görürüz abi gel.
Ha, geliyorum abi hemen.
Gel abi.
Bana olsa petekler bir götürüyor ya.
Şu gördüğün kızarık yere polene basmış ve geri de yemiş.
Şu anda ortalık baya baya karıştı. Bakın adamın ağzı bal. Barılar direkt ağzına geliyor. Bir tanesi etrafında dolanıyor abi ya.
Lan zorlu bir eşeğe bak benim ya.
Vallahi her şekilde yarar Bilal abi. Çok güzel.
Şu anda delme işlemimiz bitti. Bal kesme aşamasına geçtik. Ee, yani delgi işimiz bitti. Şey Bilal abi tütsü hazırlıyor. Bilal abi.
Evet abi.
Abi basıyorsun yosun falan ne varsa eline ne geçtiyse.
Evet abi, buna doğal doğal malzeme koymasak balımızın doğallığı bozulur.
Doğal.
Onun için taşların yosunu daha doğal. Burada en doğal onu bulduk şu anda.
Of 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 of.
Yani bu
Müthiş. Yeter abi lan, nasıl bir şey? <laughs>
Evet abi.
Kafa yaptı bu ya. Şu anda bu kafa yaptı.
Hadi bismillah. Az daha çıksaydın ha.
Orada anlat ha. Anla anla. Şöyle bana vereyim şöyle.
Evet şu an körüğü buldum.
Aha.
Ne oldu?
Tamam.
Orkan almış vallahi.
Aydınlatma için ne vereceğiz bana ya?
Aydınlatma mı lazım?
Vallahi fener gibi bir şey varsa verin ya.
Fener var mı?
Seni geniş geniş.
Senin yok muydu İsmail abi fenerin?
Vardı ama nereye etti bilmiyorum. Oo.
Ne oldu?
Lan körü canımı yaktı ya.
Vay. Yanım balgabını yaktın mı? Kim lan?
Aman dikkat et abi.
Telefonda görüyor musun barları?
He.
Petekler görünmüyor.
Satacağım göründü. Sete gösteriyor.
Anaya da deve çıkarttığı peteklerin üstünde gelebilir.
Bunlar bal yiyici takımı. Yani adam saatlerce orada. Kaç saattir orada? Saat kaç şu anda? Adam saat ondu, e, iskelenin üstüne çıktı İsmail abi. Öyle yani normal. Yani bu kadar boş petek çıkması normal mi abi ilk başta?
Tabii arkadan şimdi beyaz beyaz tüm tümleri çıkacak.
Bal yiyici takımı konuştu şu anda.
Nasıl körük yakma arkadaşlar ya? Bir saniye bir şey yapamam.
Evet Bilal abi, yaptığın körük bu kadar abi. Arkadaşlar sıkıntı büyük. Körük yapamamış Bilal abi.
Şöyle yakamamış değil mi?
Yapamamış abi. Körüğü yapamamış ya.
Şöyle ya yakamamış diyor.
Tütsüyü yapamamış. Yani bunun ha? Yakamamış işte.
Bak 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 bak. Bilal abi yaptı.
Heh.
Kör uzun vadeli yani böyle.
Ha ne oldu? Coştu mu abi? Pardon abi, özür dilerim abi.
Puf puflamıyor ki amına koyayım ara sıra.
Abo.
Abi özür dilerim.
Ara sıra puf puflayacağım onu.
Yani değil mi? Öyle e, boş durursa pu pu pu.
İçeride nargile mi var? Ne yapıyorsun?
Abi bu nedir ya?
Yukarıdaki kameranın daha şarjını yüzde yüz gösteriyor. Olmuş yani.
Oo güzel. Güzel. Görmek istediğim hareketler bunlar. Ben de çıktım, şu an kayalıklardayım. Şöyle göstereyim yerimi. İsmail abinin yanına geldim. Eldiven falan takmıyorum. Problem yok ama tabii yüzümü sokmasını istemiyorum arıların. Teknik destek için geldim buraya. Şu anda aksiyon kamerasıyla kendisi yuvanın içerisine yerleştirdi. E, telefondan aldığı görüntüyle içerideki ballara bakıyor. O şekilde ona göre e, yön verecek kendine. Yani teknolojinin gücünden yararlanıyoruz. Baksanıza arılar bayağı yoğun. Yani şimdi bu arılar beni neden sokmuyor onu da söyleyeyim. Mesela elim çıplak. Şöyle netlik testi de yapalım.
Elimiz çıplak. Eğer arılardan korkarsanız arkadaşlar siz bir şey salgılıyorsunuz. Aynı köpeklerde hani korkuyu gördüğü gibi arılarda da onu hissediyor ve sizi tehdit algılıyor. İsmail abi son durum nedir?
Uğraşıyorum.
Uğraşıyorsun. Evet, ilk balımızı aldık. Yaklaşık beş kilo bir bal çıktı herhalde. Boş petekler var orada. Bakalım abi. Oo. Maşallah maşallah maşallah.
Oo maşallah.
Abi müthiş. Şimdi bir tadım yapacağım. En sevdiğim kısım bu. Benim en sevdiğim kısım bu. Onu, onu ben bir alayım abi. Onu bismillah, Allahu Ekber.
Evet,
Yani en sevdiğim kısım. Bakın.
Mustafa sen ne alacaksın ya oğlum?
Çıkarayım mı?
Çıkart yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Parmağın bir şey yemediğini önemli.
Şimdi tadım yapacağız.
Sen yemeyeceksin.
Ben de yerim ya. Şunun kenarında şöyle al otur. İyi diyor.
Abi. Gözünü kapatıyorsun.
Damarlarına kadar işliyor.
Bütün çiçekler, ağaçlar, her şey geliyor mu önüne?
Kekik balı abi bu ya. Buranın kekiği çok güçlü.
Kekik tadı geliyor.
Kesene.
Kekik tadı var. O farklı bir çiçekler arasında geziyorsunuz arkadaşlar bunu yerken. Ya şu bal yenmez mi ya? Bak, bak, bak dur arıcım dur, sen izin ver bana, ben yiyeceğim bunu.
Ağzına bak.
Şöyle söyleyeyim, özetlemek gerekirse. Hiç kesmiyor. Hafif bir bal. Ee, kekik olsun, başka farklı böyle bitkilerin tadını alıyorsunuz. Geziyorsun ya. Bunu yerken geziyorsun yani. İşte bal tutan parmağını yalar buradan geliyor.
Dünkünden bak. O ara köye ulaşır.
He. Onda torç suyu mu var? Onu isfale verir ama nasıl olsa satıyor.
Ne oldu ya? Kabı niye götürdünüz oraya?
Onu isfale verir <laughs> ama nasıl olsa satıyor.
Hafif polen de var ha içinde sanki.
Var.
Onu aldım.
Polen tadı geldi. Neyse bura böyle daha yiyeceğiz arkadaşlar.
Çekimi kapat.
Arkadaşlar bal kesimimiz bitti. Şu anda İsmail abi eski petekleri, yani boş petekleri koyuyor daha doğrusu, eski demeyeyim de.
Neyi kapatayım?
İçerisinde bal kaldı. Bal bıraktık içerisinde.
Şurada polen var, şunu alın lan.
Çünkü arıların yaşam devam edebilmesi.
At bana.
Daha sonra belki yine geliriz. Yine bakarız. Ee, yani amacımız katletmek falan değil. Bitirmek değil tamamen. Kendi yiyeceğimiz kadarını aldık. Yaklaşık altı yedi kilo falan çıkarttık bu şeyde. Zaten çok teşekkür ederim abi. Bu polenli. Bakın bu polenli arkadaşlar. Şu görmüş olduklarınız polen. Şöyle göstereyim. Polenli. Yeni taze çıktı. İsmail abi daha sonra ağzını kapatacak mı abi?
Ha, hemen kapatacak. Taş verin bana oradan. Oradan taş verin, arının ağzını kapatak.
Şimdi Tosun'um sen hangi taşı şuradan şu de diğerine göre.
Yaptım ben söbe şöyle bir taş verecek.
Yastığı ve söbe.
Güzel abi, polenli çok güzelmiş bu arada.
Aslan yerim şu nasıl?
Bakayım çok büyük çok.
O büyük ya.
Bu.
O bir ver bana bunu. Bu da biraz şey ama.
Şu iyi.
Ha, ver ondan.
Evet, şu anda boş petekleri koyduk. Ağzını da kapattık. Oradaki işlemi bitirdin herhalde abi.
Tamam, bitti işlem.
Geri oradan en baştan sökmeye mi başlayacaksın abi? Şu yukarıdakini sökemeden abi.
Hangi?
O en baştakini.
Ha.
Onu sök abi, sök.
Şalvar bacağı gibi.
Onu yukarıdan sök. Tekrardan yeri yaptığımız şekilde söküyoruz. Abi çekiç lazım mı? Alacağız oraya çekiç.
Ben bunu zaten de Yedim, ayıp ediyorum abi ben.
Toparlanıyoruz şu anda.
Yedirdin mi Musa'ya bir tane ya?
Bak ayıp ediyorum abi.
Hiç.
Abi jeneratör falan, ekipler, malzememizi topluyoruz.
Seni yedirim. Canın sağ olsun.
Evet arkadaşlar, burada maceramız bitti. Bal maceramız sona erdi. Şu anda toparlandık, eve gideceğiz. Gördüğünüz üzere aşağı iniyorum. Ekip geliyor. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, hoşça kalın, dostça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.